Elif ne yapıyorsun anneciğim? Oturuyorsun. Sana bir sürprizim var benim. Biz şimdi oyun parkına gidelim mi Elif? Sen kaç gündür oyun parkına gitmek istiyordun. Bu akşam oyun parkına gideceğiz, tamam mı? Ama nasıl gideceğiz biliyor musun? Bak bununla gideceğiz. Bu değnek sihirli bir değnek anneciğim, tamam mı? Böyle, bu sihirli değnek anneciğim. Böyle okus pokus yapıyoruz. Bu bizi istediğimiz yere götürüyor. Tamam mı anneciğim? Hadi kalk bakalım ayağa. Ayağa kalk, deneyeceğiz, tamam mı? Kalk ayağa. Geç bakalım şöyle karşıya. Evet, şimdi başlıyoruz. Biraz şöyle ortada dur anneciğim. Seni rahat görebilmem için. Şöyle ortaya geç anneciğim. Evet, orada dön bana şimdi. Hayır hayır, ayağa kalk anneciğim. Ayağa kalk. Ayağa kalk anneciğim. Tamam. Hazır mısın bakalım Elif? Şimdi başlıyoruz, tamam mı? Sen dönmeye başladın. Okus pokus. Bizi oyun parkına ışınla. İşte geldik. Elif gördün mü? Okus pokus yaptık ve oyun parkına geldik. Hadi gel girişimizi yaptıralım, tamam mı? Gel hadi. Hadi bakalım neye bineceğiz Elif? Nereye gidiyorsun? Okula mı gidiyorsun? Bak hastane varmış, market var. Hast- Orası biraz kalabalık annem. Gel boşalsın öyle gireriz. Gel bak diğer yerlere girebilirsin. Gel bakalım. Neler varmış? Burada ne yapacağız? Bak bunlardan böyle sıralayabilirsin anneciğim. Elif, zıp zıpa gidelim mi? Ne dersin? Hadi koş. Koş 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 koş, zıp zıpa gidelim. Ha, hastane de boşaldı aslında, girmek istersen. Aha. Gir bakalım. Hadi. Hasta mı oldun sen? Doktor Elif Hanım, Doktor Elif Hanım. Hastamız var, muayene etmemiz lazım. Hemen muayene edelim. Hemen. Çok mu hastasınız? Öksürün. Öksürün. Derin nefes alın. Derin nefes alın. <laughs> İğne yapmamız lazım size. Aa, iğnemiz yok. İğnemiz nerede Elif? İğne yapmamız lazım. Aa, iğne yok. Neyse gel hadi zıp zıpa gidelim o zaman biz. Gel in bakalım. Hadi koş bakalım zıp zıpa. İğne yok anneciğim, burada almışlar. Koş zıp zıp, nerede zıp zıp? Fırla. Koş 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 koş. Hadi bakalım. Aferin. İşte zıp zıp. Hadi zıpla bakalım. Aferin sana. Aferin. Aferin sana.
Elif hadi buraya kadar zıplayarak gel bakalım. Gelebilecek misin? Hadi zıplayarak gel bakalım. Hadi dene. Hadi zıpla bakalım oradan. Hayır hayır zıplayarak ama anneciğim. Nereden? Tamam oradan da zıplayabilirsin. Tamam oradan zıpla. Zıpla. Aferin sana. Nerelerden geçiyorsun sen Elif? Aferin sana. Hadi gel bakalım. Ben de seni arıyorum ya. Nerede bu çocuk diye. Ay düştün mü? Hadi gel. Gel kay bakalım. Gel. Ben de her yerde seni arıyorum Elif. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Ben oradan bundan mı istiyorsun? Bundan getireyim mi sana? Dur bekle. Bekle beni. Bekle geliyorum geliyorum geliyorum. Gel bakalım bunun içine otur. Bununla kaydıralım seni tamam mı? Otur. Otur. Şuradan tut sen. Şuradan tut. Bir de oradan tut. Hadi. Çekeceğim sen, şimdi seni tamam mı? Dur olmuyor. Hadi. Hadi görüşürüz. Elif git. <laughs> Hadi tekrar gel. Gel bakalım. Gelmeyecek misin? Buradan mı geleceksin? Tamam gel. Gel bekliyorum seni. Sen bırak sen kendin gel ben sana getiririm onu tamam. Hadi. Gel bakalım. Gel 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 çık bakalım. Aferin sana. Çık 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 çık. Hayır, ha, yine otur oraya oradan kay tamam mı Elif? Ters kaymaya çalışma. Otur bakalım. Otur. Dur. Kay bakalım. Hadi göreyim seni. Bir, iki, üç. Aferin sana. Hadi bakalım. Tekrar mı çıkacaksın? Tamam sen çık ben aşağıdan çekeyim seni tamam mı? Hadi kay bakalım sen. Ben burada bekliyorum seni. Hadi gel bakalım. Aferin sana. Otur. Oradan mı? Tamam. Ben de şuraya geçeyim. Gel. Gel sen gel. Hadi kay bakalım. Aferin. <laughs> Düştün mü yine? Bak küçük sandalye de varmış burada. Tekrar mı kayacaksın? Sen neye bindin Elif? Polis mi oldun sen? Elif? Polis mi oldun? Hırsızları mı yakalayacaksın? Hadi bakalım. Yakala hırsızları. Koş koş koş. Polis hanım, polis hanım hırsızlar var. Yakala. Hadi. Aferin kızıma. Yakala. Bak orada bir sürü hırsız var. Yakala onları. Evet. Evet polis hanım yakalayın hırsızları. Ama böyle giderseniz bu hırsızlar yakalanmaz ki.
Aa, ne oldu? Benzini mi bitti arabanın? Polis hanım? Ah evet. Hadi bakalım. Yakala. Devam et. Yakala hırsızları. Aa, biri orada. Kaçıyor. Hırsız kaçıyor. Önünüze bakın, kaza yapacaksınız. Koş. Yetişemiyorum. Polis. Hırsızlar orada. Evet, yakala. Nasıl bir viraj almadır bu böyle? Aferin sana. Nasıl hızlı gidiyorsun ya? Woo! Evet, oradalar. Görüyorum. Yakala onları. Koş koş koş. Daha hızlı Elif, daha hızlı. Bak bir sürü araba var. Çarpılacaksın, yavaş. Trafik kazası olacak. Ne yapıyorsun sen? Hadi bakalım. Aferin sana ya. Bu ne hız ya böyle? Aa, sen sürmüyor musun yoksa? Baba mı sürüyor bu arabayı ya? Geliyorum. Önüne bak. Ay ne oldu? Benzin mi bitti? Işıklar yanıyor. Aa, wow Elif. Devam et. Aferin sana. Aferin ya. Önüne bakmadan araba sürüyor. Elif'e bakın. Park etti. Park bile edebiliyor Elif. Vay, hadi bakalım. Geri geri park edecek şimdi. Ha, dönecek. Hadi. Ay, efendim annem. Hadi yakala ama yakala, kaçıyorlar. Devam et. Ne oldu? Benzin mi bitti? Devam et. Aferin sana. Nasıl bir polis bu ya böyle? Elif. Hadi sana iyi gezmeler. Bütün hırsızları yakala, tamam mı? Bay bay. Elif. Elif bay bay sana. Bay bay bay.